Yağ yakarken kas kazanmak mümkün mü? Fizyolojik olarak kulağa biraz mantıksız gelse de aslında böyle bir şey mümkün. Neden mantığa ters geliyor? Çünkü kas büyümesi için kas protein sentezinin kas protein yıkımını geçmesi gerektiğini biliyoruz. Aynı zamanda yağ yakmak için kalori eksiği yaratmak gerekiyor. Düşük kalori alındığında hem kas protein sentezi azalıyor hem de anabolik sinyalleşme bozuluyor. Hal böyleyken nasıl oluyor da yağ kaybederken kas kazanılabiliyor? Haydi başlayalım. Öncelikle yağ yakarken kas kazanmak kimde mümkün değil? Onu anlatarak başlayayım. Aşırı düşük kaloride zayıflamaya çalışanlarda mümkün değil. Zayıflama esnasında direnç egzersizleri, yani kuvvet egzersizi yapmayanlarda mümkün değil. Dolayısıyla reklam amaçlı yapılan Ayşe teyze bu hafta üç kilo verdi, bunun iki kilosu yağ, bir kilosu su, iki kiloda kas kazandı tarzı yorumları pek ciddiye almamak lazım. Şimdi gelelim yağ yakarken nasıl kas kazanacağız? Literatürde bu duruma kısaca recomp deniyor. Yani bedenin tekrardan şekillenmesi. Şunu mutlaka eklemem gerekiyor. Meslek hayatımda bu tarz bir zayıflama başarısı gösteren kişileri hem nadir tanıdım hem de kendi hastalarımı bu şekilde bir zayıflamaya çok nadir ikna edebildim. Zira bu şekilde bir zayıflama çok ciddi bir beslenme takibi ve çok sıkı bir egzersiz programı içeriyor. Dolayısıyla da hem herkese uygun olmuyor hem de herkes bu zorlu sürecin altından kalkamıyor. Şimdi kimler yağ yakarken kas kazanabilir? Üç grubun özellikle yağ yakarken kas kazanabileceğini görüyoruz literatüre baktığımızda. Bunlar sırasıyla eskiden fit ve antrenmanlı olup aşırı vücut yağına sahip kişiler. Bu ilk grup. İkinci grup hiç antrenman deneyimi olmayan şişman acemiler. Ee, üçüncü grup ise nispeten zayıf olan çok ileri düzeyde antrenman yapan kişiler. Hangi grupların uygun olduğunu gördükten sonra şimdi de beslenme ve diğer anlamlarda neler yapılması gerektiğine bakalım. Zayıflarken haftada en az üç defa direnç egzersizi yapmak lazım. Direnç antrenmansız kas kazanmak kardiyo yapsanız dahil çok çok zordur. Yani önce kastaki fibrilleri yıkmak gerekiyor. Ardından da yeterli protein alarak daha da büyütmek gerekiyor. Yeterli proteinden kastımız nedir? Burada ikinci maddeye giriş yapalım. Kişiden kişiye değişmekle beraber kişi başı minimum kilogram başına iki gram protein almak gerekiyor. Gerekirse protein takviyeleriyle de bu protein alımı desteklenebilir. Üçüncü olarak yağ yakmak için düşük kaloriye ihtiyacımız var. Burada herhangi bir fikir ayrılığı söz konusu değil. Fakat çok sert bir azalma meydana gelirse kas kazanımı sekteye uğrayabilir. Dolayısıyla literatür bize şunu söylüyor. Çok sert bir kalori kesintisi yapmayacağız. Ortalama günlük alınan kalorinin yüzde yirmi, yüzde otuz oranında azaltılması maksimum verim anlamında işimize yarıyor. Dördüncü olarak uykuya bir atıfta bulunmak gerekiyor. Uyku kalitesi özellikle yeniden e, kas yapımında çok önemli bir süreç. Performansı arttırabiliyor, toparlanmayı destekliyor. Dolayısıyla da vücut kompozisyonu değişikliğinde çok önemli bir itici güç oluyor. Kişiler, yine bu kişiden kişiye değişmekle beraber kişiler yedi sekiz saatlik ortalama uyku sürelerini mutlaka tutturmalılar. Buradaki uyku sürelerinde özellikle gece karanlığı dediğimiz işte bir ile beş arasındaki bölüm içinde uykuda olmaları, o derin uykuyu, R E M uykusunu almaları çok önemli. Peki ne kadar kas kazanabiliriz? Bir de ona bakalım. Recomp sürecinde bu çok belirgin değil aslında. Normal kilosunda olan kişilerin ne kadar kas kazanacağını söylersek belki bu süreçteki kas kazanımı hakkında da bize bir fikir verebilir. Örneğin başlangıç seviyesinde ya da orta seviyede bir erkek ayda yarım kilo ile bir kilo arasında kas kazanabiliyor. Yine yeni başlayan veya orta düzeyde bir antrenman performansına sahip olan bir kadın ayda üç yüz ila yedi yüz gram arasında bir kas kazanabiliyor. Tekrar söylüyorum, bunlar yüksek kalori alıp kas kazanma hedefleri. Yani hiperkalorik bir şekilde beslenmesini devam ettiren ve normal kiloda olan kişilerin hedefleri. Dolayısıyla Recomp'ta bu miktarların bir biraz daha altında bir kas kazanımı dolayısıyla olacak. Yağ yakarken kas kazanma konusu çok istismar edilen, insanları biraz kandırmaya yönelik bir mevzu. Bu videoda aslında çok bilimsel anlamda net bir şekilde ortaya koydum. Evet, kas kazanmak mümkün ama herkeste mümkün değil ve zorlu bir süreç. O yüzden burada bir beslenme uzmanıyla beraber yol kat etmek, yağ yakarken kas, kas kazanmak anlamında sizi başarıya götürebilir. Bu videonun sonuna geldik. YouTube kanalımda yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.